Değerli kardeşlerim, Mehmet Akif ne güzel söylemiş. Girmeden bir millete tefrika düşman giremez. Topu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Ne güzel bir şiir. Top sesleri geliyor şiirin kendi içindeki kafiyelerinden, sesinden, tınısından. Ama manası daha muhteşem. Girmeden bir millete tefrika düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Görüyorsunuz değerli kardeşlerim, on milyonluk İsrail, koca bir İslam dünyasının gözünün içine baka baka Mescid-i Aksa'yı işgal ediyor, yakıp yıkıyor ve Müslümanları, Filistinli kardeşlerimizi bombalıyor. Biz de maddi yardımın ötesinde hiçbir şey yapamıyoruz. Utanç içerisinde kıvranıyoruz. İslam ülkelerinden yiğit bir ses çıkmıyor. Burada Türkiye'yi ve Recep Tayyip Erdoğan'ı hiç şüphesiz müstesna tutalım. Bu da milletimize Cenab-ı Allah'ın bir lütfu. Bu zamana kadar bu gibi olaylarda Türk milleti olarak biz de utanç içerisinde başımızı öne eğiyorduk. Ama bugün İslam dünyasını harekete geçirmek için hiç olmazsa hükümetin başında, devletin başındaki insan diplomasiyi harekete geçiriyor, konuşuyor ve bir şeyler yapmakta samimi olduğunu gösteriyor. İlk defa bütün partiler İsrail'i kınama noktasında da birleştiler ve meclisten bir kınama metni yayınladılar. Bunlar güzel şeyler değerli kardeşlerim ama yetmiyor işte. Bu bizim yüzümüzdeki utancı kaldırmıyor. Neden böyle? Azıcık bir İsrail bu kadar İslam dünyasına nasıl kafa tutabiliyor? Bunun altında İslam dünyasının tefrikası var. İslam dünyasının parçalanmışlığı var. İslam dünyasını birleştiren hilafetin kaybolmuşluğu var maalesef. Her kafadan bir ses çıkıyor. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nu yıkan ve bir devletten altmış küsür devlet çıkaranlar bunu planlı programlı yapmışlardı. İsrail'in etrafında güçlü bir devlet istemiyorlar. Suriye'yi üçe, Irak'ı üçe, Türkiye'yi de üçe bölmek istiyorlar hala. Bu altmış yetmiş küsür devlet de kesmiyor. Daha küçük devletlere, daha güçsüz devletlere bizi bölmek istiyorlar. Bunun için aramıza, Müslümanların arasına küfür ideolojilerini sokuyorlar. Komünizmi, sosyalizmi, faşizmi, nasyonalizmi, ırkçılığı sokuyorlar. Kavmiyetçiliği sokuyorlar. Terörü sokuyorlar.
<clears throat> İçimizden bürokrat, siyasetçi, aydın, üniversitede öğretim elemanı ve gazetelerde, medyada yazı yazan insanları satın alıyorlar. Paraya boğuyorlar. Ve İslam'ın aleyhinde, İslam Birliği'nin aleyhinde yazılar yazdırıyorlar. Böyle olunca da Müslümanlar birbirlerini sevemiyor ve İttihad-ı İslam dediğimiz eskiden İslam Birliği'ni kuramıyoruz. Parça parça, ayrı ayrı tellerden o zaman da zayıf düşüyoruz. Tek başımıza yürüyüp gitsek İsrail'e o sorun değil. Ama biliyoruz ki İsrail İsrail değil. İsrail Amerika, İsrail topyekün Avrupa Birliği'dir. Bu sorunu aşmak gayri kabil mi? Değil. Müslümanların birazcık şuurlanması kafi ama bu iş nasıl olacak? Çünkü İslam dünyasındaki yönetimler Müslümanlara okullarında İslam'ı öğretmediler. Bilakis İslam'a zıt bir hayat tarzı dayattılar. Batıcılık İslam'a tamamen düşmandır. Komünizm bir İslam düşmanı rejimdir. Ve komünizmin İslam açısından küfür olduğuna dair yıllar öncesinde Ezher'de fetva verilmişti. Sosyalizm onun ayağı. Nasyonalizm bir cehenneme davettir. Değerli kardeşlerim, laiklik Allah Celle Celaluhu'nun indirmiş olduğu Kur'an'ın ahkamını tanımamaktır. Sekülerizm dinsiz bir hayat, İslamsız bir hayat yaşamayı insanlara davet ediyor. Ve maalesef İslam dünyasında bunların bayrakları yükleniyor. Kimler tarafından? Arkasında kimler var? <clears throat> Arkasında beynelmilel Siyonizm var. Karanlık mahfiller var. Avrupa var, Amerika var, Batı dünyası var. Ne olursa olsun bunlar olabilir. Bunlar sorun değil bizim için. Biz, sorun bizim içimizde. Sorun bizim kendi Müslümanlığı tanımayışımızda. Sorun cehalette. Cehalet bizi mahvediyor. Onun için gerçek düşman cehalettir. Akif öyle diyor. Ey hasma hakiki, seni öldürmeli evvel. Sensin bize düşmanları üstün çıkaran der. Ya İslam kadar birliğe, beraberliğe önem veren bir din yok. İslam bütün inananları birbirlerine kardeş kılmıştır.
Ve bu kardeşliğin muhafazası için bir kısım emirler vermiştir, bir kısım yasaklar koymuştur. Ve bunu sadece söze dayamamış, bilfiil icraata sokmuştur. Cemaat rahmettir, tefrika ayrılık azaptır demiştir. Ve Kur'an-ı Kerim'e sıkı sıkı sarılın, dağılıp parçalanmayın emri en büyük emirdir Kur'an'da. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Ama Müslümanlar böyle paramparça. Tabi Müslümanların bu paramparça oluşları kendiliklerinden olmadı ama kendi kusurları var burada. Müslümanları parçalamak isteyen bir dünya var. Fakat kafir kafirdir, kafirliğini yapacak. Biz Müslümanlar kendi Müslümanlığımızı yaşayacağız. Bunun için dinimizi öğreneceğiz. Nefsimizi terbiye edeceğiz. Cehaletimizi atacağız. Allah'a döneceğiz. Tefrikadan çok sakınacağız. Birlik ve beraberliği daima üstün tutacağız. E öyle insanlar var ki toplum içerisinde namazlı, abdestli, şöyle baktığınız zaman dindar ama yani <clears throat> komünizmle uğraşmıyor, sosyalistlerle uğraşmıyor, laiklerle uğraşmıyor, <clears throat> diğer Müslüman kardeşleriyle uğraşıyor. Derdin ne senin ya? Herkesi eleştiriyor, herkesi tenkit ediyor. Kimseyi beğenmiyor, kendisini övüyor. Çok ayıp. وَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Allah nefislerinizi tezkiye etmeyin, temize çıkartmayın. Biz kimin ne olduğunu biliyoruz diyor. Allah sırları biliyor. İslam'da en güzel huyların başında tevazu gelir. Alçak gönüllü, mahviyet gelir. Ama bir kısım insanlar kendilerini övüyor, cemaatlerini övüyor, fırkalarını, partilerini övüyor, üstadlarını övüyorlar, övüyor, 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 uçuruyorlar. Kendisi gibi olan diğer kardeşlerini ya görmezlikten geliyorlar ya haksız rekabet, haset ve kıskançlıkla aleyhlerinde konuşuyorlar. Devletler de öyle. Sonuçta bu maalesef düşmanın ekmeğine yağ çalıyor. <clears throat> Size bir olay aktarayım. Yakınlarda okudum, etkilendim. Bu olayı Hayat-ı Sahabe'de Yusuf Kandehlevi'nin yazmış olduğu o mübarek, o güzel kitap Hayat-ı Sahabe'de okumuştum. O da Heysemi'nin Mecmu-ı Zevaidinden almış beşinci iki yüz on altıncı sayfa. Biz bunu daha önce yazmış olduğumuz Acilen İslam Birliği kitabımıza almıştık. Fakat maalesef o kitabı işte matbaa dünyasından uzakta yaşadığımız için Anadolu'nun bu cihetten matbaa basın yayında ücra sayılan bir şehrinde yaşamanın dezavantajıyla bastıramadık ama bugünlerde bu kitabın acilen basılması lazım. Acilen İslam Birliği.
Olay şu. Ebu Zer el-Gıfari Hazretleri Hazreti Osman Efendimizin zamanında bazı sivri görüşlerinden ve bu görüşlerini de böyle biraz şiddete varan uygulamalarından dolayı Medine'ye yakın bir sakin köye sürgün etmişti, Rebeze'ye. Bir grup Müslüman hacca gitmek için önce Ebu Zer'i ziyaret etmek istiyorlar. Çünkü Ebu Zer ilk Müslümanlardandır ve İslam için fedakarlık yapan abid, zahid, çok değerli bir insandır. Diyor ki <clears throat> hac için yola çıktık. Rebeze'ye vardık ziyaret etmek için ama onu orada bulamadık. Ne derdi dedik? Hac için izin aldı ve hacca gitti dediler. Biz de hacca gidiyorduk zaten. Mekke'nin yolunu tuttuk ve nihayet ona Mina'da vasıl olduk. Buluştuk. Biz onun yanındayken ona dediler ki Osman öğle ve ikindi namazını dört rekat olarak kıldırdı. Hazreti Osman o zaman halifedir. Ebu Zer Efendimiz bu habere çok üzüldü. Hatta biraz kızdı, ağır sözler söyledi ve dedi ki ben burada Hazreti Peygamber'in arkasında namaz kıldım. İki rekat kıldırdı. Hazreti Ebu Bekir'in arkasında namaz kıldım. Hazreti Ömer'in arkasında namaz kıldım. Onlar da ikişer rekat kıldırdılar. Hazreti Osman'a ne oluyor? Aslında Hazreti Osman Efendimizin dört rekat kıldırılmasının sebebi oradan evlendiği içindi. Belki onun farkında değildi onlar. Dolayısıyla kendisini misafir yolcu saymıyordu. Neyse, sonra namaz kılmaya kalktı Ebu Zer radıyallahu anh. Fakat Peygamberi burada iki rekat kılarken gördüm diyen, Hazreti Ebu Bekir'i, Ömer'i arkalarında namaz kıldım, burada iki rekat kıldı diyen ve Osman'ın dört rekat kılmasına kızan Ebu Zer dört rekat kıldı. Dediler ki yahu müminlerin emiri dört rekat namaz kıldırdığı için onu eleştirdin, ona kızdın. Peki sen şimdi niye dört rekat namaz kılıyorsun burada? Cevabı çok müthiş ve bize çok büyük dersler veriyor değerli kardeşlerim. Dedi ki ihtilaf bundan daha şiddetlidir. İhtilaftan mümkün mertebe kaçınacağız. Çünkü Allah'ın Resulü bize hutbe okuyarak dedi ki, benden sonra bir halife gelecek. Onu zelil etmeyiniz. Devlet başkanınıza saygılı ve itaatkar olunuz. Kim ki onu zelil ederse, o İslam'ın hükmünü boynundan çıkarıp atmıştır. Onun tövbesi ancak İslam'da açmış olduğu yarayı tedavi etmekle olur. Bunu da ancak hatasından dönüp başlarında bulunan kimseye değer verenler arasına girmekle yapabilir.
Buyurdu Peygamberimiz. Bize ancak şu üç hususta onlara itaat etmememizi emretti. İyiliği emretmemek, kötülükten sakındırmamak ve dinin hükümlerini insanlara öğretmemek. Böyle olursa onları eleştiririz buyurdu. Değerli kardeşlerim, işte İslam, işte önder liderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve işte onun ashabı. <clears throat> Birlik ve beraber olmamız için Müslümanların birbirlerini sevmeleri ve saymaları gerekir. <clears throat> Ve Müslümanların birbirlerini yüceltmeleri, değer vermeleri ve ayağının altını kaydırmamaları, onu güçsüz, zelil bırakmamaları, yersiz eleştirmemeleridir. Çünkü değerli kardeşlerim, bu tür faaliyetler birlik ve beraberliğimizi bozar. Bu da düşman karşısında gücümüzü azaltır. Evet, elbette ki İslam Devlet Başkanı da eleştirilebilir. Hangi konularda Peygamberimiz saymış? İyiliği emretme, kötülüğü nehyetme. Her Müslüman bundan sorumludur. Kendinden ve toplumdan sorumludur. Yanlış görürse onu gücü yetiyorsa eliyle, yetmiyorsa diliyle, yetmiyorsa kalbiyle buğz ederek önlemeye çalışsın. Devlet başkanından da bir yanlış görürse onu münasip bir şekilde, hakaret etmeden, savaş açmadan, hatta alay etmeden, aşağılamadan uyarır. Kendine düşen uyarmaktır. Vazifesini yapar. <clears throat> Ondan ötesine de karışmaz. Bir kötülük gördüğü zaman onu nehyeder. Ve İslam'ın öğretilmesini ister. Ve bu konuda bir ihmal görüyorsa eleştirir. Ama bu yapıcı bir eleştiridir. Şimdi elbette ki eleştiriyi hak eden devlet başkanları vardır. Ama özellikle bugün de değerli kardeşlerim, bu eleştirilerimizi bir kenara bırakarak şu anda bu İsrail terörist devletinin haddini bildirmek için bütün İslam devlet başkanlarını bir araya nasıl toplar ve onları ortak bir kararla buraya gerekirse askeri güç, savaşmak için olmasa bile en azından sınırlar durdurarak İsrail'e, İsrail'in Filistinli kardeşlerimize tecavüzünü önleyecek, gerekirse de biiznillah Müslümanlar buna da hazırdır, savaşacak bir karar almalarını temin etmektir. Böyle çok netameli, çok efendim nazik bir zamanda e, tefrikaya sebep olacak yersiz eleştirilerden de kaçınmak lazım. <clears throat> Birisi kalkıyor da <clears throat> bu hareketin tersine davranışlar içerisine gidiyorsa o ya cahil birisidir veya düşmanın aletidir, düşmanın oyuncağıdır. Ona karşı Müslümanlar Allah için tavır almalıdır. Evet değerli kardeşlerim, el cemaatu rahmetun, cemaat rahmettir vel firkatu ayrılık azabın azaptır. Bunu temin edebilmek için elimizden geleni yapacak, gerekirse bazen bağrımıza taş basacak, gerekirse bu konuda acı fedakarlıklara gireceğiz. O eleştirileri de dertsiz, belasız, müsait zamanlara saklayacağız inşallah. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. Bize birlik ve beraberlik ihsan eylesin. Düşmanlarımıza karşı bizi nusretiyle desteklesin. Ordularımızı mansur ve muzaffer eylesin. Mazlum kardeşlerimizi zalim kafirlerden kurtarsın. Bizlerin de işlerini ıslah eylesin, merhamet eylesin. Sıkıntılarımızı gidersin inşallah. Hoşça kalın ve selam.